Değerli arkadaşlar, artık hepimiz üç aşağı beş yukarı eminiz. Neden? Eğer bir üçüncü Dünya Savaşı patlak verirse ve bu büyük savaş bütün cephelere yayılırsa bu savaşın esas olarak iki, iki büyük cephesi olacak. Tıpkı İkinci Dünya Harbi'nde olduğu gibi sadece aktörler değişmiş vaziyette. Yani birinci cephe Avrupa cephesi, Ukrayna'dan başlayarak bütün bir Akdeniz, şey bütün bir Karadeniz ve Doğu ve Baltık ve Kuzey ve Antarktika, bütün o bölgeleri kapsayan bir savaş. İkinci cephe Güney Çin Denizi ve Tayvan hattından yola çıkarak Kore Yarımadası'nı da içine alan Pasifik Savaşı. Bu ikisi için inanılmaz bir hazırlık yapıldığını görüyoruz. Hem Ukrayna'da hem Pasifik'te. Ama daha vahim bir şey söyleyeyim. Ukrayna'da sonuç itibariyle bir savaş sürdüğü için bütün o savaş hazırlıkları, yardımlar, stratejiler, şunlar bunlar o savaşın doğrultusundaymış gibi gözüküyor ama Pasifik'te Amerika Birleşik Devletleri liderliğindeki bir ittifaklar zinciri resmen Çin Halk Cumhuriyeti'ne karşı diyor ki senin vaktin kısıtlandı. Son kullanma tarihin bitmek üzere, biz seninle savaşacağız. Ve bu konuda çok enteresan, Ukrayna nasıl iki bin dört yılından itibaren Yuşçenko'nun iktidara yürüyüş süreciyle beraber nasıl tam yirmi yılda büyük bir savaş cephesi haline getirildiyse, ki buna tanıklık etmiş bir gazeteciyim, bugün de, bugün de Filipinler benzer bir sürece girmiş durumda. Filipinler Cumhurbaşkanı Ferdinand Marcos Junior adı üstünde babasının adını taşıyor. Peki babası kimdi? Berbat bir diktatördü. Bugünkü Filipinler Cumhurbaşkanı olan genç adamın annesi Imelda Marcos tarihe otuz bin çift ayakkabısıyla falan geçmiş tuhaf bir kadındı. Yani bunlar geleneksel ve yapısal olarak diktatörlükten gelen bir ailedir. Ve Amerika Birleşik Devletleri tıpkı İran Şahı Rıza Pehlevi'ye yaptığı gibi son ana kadar kendisinin bütün istediklerini yapan Baba Ferdinand Marcos'a kol kanat gerdi. Fakat ülkedeki insanların o kadar net bir direnişi vardı ki İran'da olduğu gibi sonuçta onu harcamak zorunda kaldı. Şimdi aynı adamın oğluyla çok tehlikeli bir oyun oynuyorlar. Ne tehlikeli? Bakın, Güney Çin Denizi'ndeki göre, e, egemenlik alanları konusundaki tartışma önemli. Filipinlerin bu konuda haklı olduğu, hukuken haklı olduğu alanlar var. Ben bunlara bir şey demiyorum. Ama bu noktayı, bir de tabii Çin'in de büyük hatası bu, sürekli yangına körükle gitmek. Bu noktaları, ya arkadaş, Filipinler nasıl bir devlet ki? İngiltere orada, Fransa orada, Japonya orada, Güney Kore, Avustralya, Yeni Zelanda, Kanada, Amerika zaten yani ve en son İkinci Dünya Harbi'nden bu yana ilk kez bir Alman Savunma Bakanı Boris Pistorius Filiz, bir gerginlik alanı olan Filipinlere ayak bastı. Yani Avrupa'da Ukrayna Savaşı'nı kim destekliyorsa, Ukrayna'nın arkasında kim duruyorsa hepsi Ferdinand Marcos Junior'ın arkasında yerlerini almış vaziyetteler. Biliyorsunuz Filipinler, Japonya, Amerika Birleşik Devletleri ve e, Avustralya'dan oluşan dörtlü bir ittifak var. Fakat bugün sondu, bugün son günüydü. Güney Çin Denizi'nde dörtlü tatbikat. Açıklamayı yapanları söyleyeyim. Ne demek istediğimi anlayacaksınız. Filipinler Genelkurmay Başkanı General Romeo Brawner Junior, Avustralya Savunma Kuvvetleri Komutanı Amiral David Johnston, Kanada Silahlı Kuvvetler Komutanı General Jenny Carignan ve Amerika Birleşik Devletleri Hint Pasifik Kuvvetler Komutanı Amiral Samuel Peppers. Bu dört ülke, yani Amerika, Kanada, Avustralya ve Filipinler, ki zaten bir İngiltere eksik <laughs> İngilizce konuşan devletler topluluğundan, e, deniz ve hava kuvvetleriyle birlikte üstelik de Çin'in egemenlik arayışında olduğu bir bölgede çok taraflı denizcilik işbirliği faaliyeti gerçekleştirdiler. Alman Savunma Bakanı burada, yarın Filipinler donanması tarihinde ilk defa Tarihinde ilk defa Vietnam'la yine aynı bölgede, çünkü Vietnam'ın da Çin'e karşı şeyleri var. Arkadaş öyle bir geniş coğrafya tutturmuşsun ki Vietnam'ın da e, egemenlik alanlarına sarkmış Çin. Bu hafta sahil muhafaza birlikleri botlarıyla tatbikat yapıyor. Kim? Vietnam'la Filipinler. Peki Filipinler sahil muhafazasını nereden tanıyoruz? Aylardır Çin sahil muhafazasıyla o tartışmalı bölgedeki enkaz haline gelmiş Filipinlerin ileri karakolu olarak gözüken gemiye erzak ve ihtiyaç götürme kavgalarında karşılıklı olarak birbirleriyle savaştıkları, çatıştıkları bir dönemden geçiyoruz. Alman Savunma Bakanı Pistorius, Alman teknolojisinin transferi ve diğer bütün mali ve ek- ekonomik ve askeri yardımların gerçekleşmesi yönünde tıpkı İngiltere ve Fransa gibi ve kısmen de İtalya gibi e, Filipinlere gereken desteği vereceğini açıklamış durumda. E, onların da bakanı diyor ki Alman teknolojisinin transferine çalışıyoruz. Özellikle komuta kontrol, hava savunma takip sistemleri, deniz alanı güvenlik sistemleri ve elektronik harp alanında e, çeşitlendirmeye çalışıyoruz diyor Filipinler ordusunun kabiliyetlerini. Amerika Birleşik Devletleri'nin Filipinler'in önümüzdeki on yıl içinde yeniden modernizasyon programına otuz beş milyar <laughs> dolar ayırdığını söylersem Pasifiklerde, Pasifik'teki Filipinler gerçeğini çok daha iyi anlamış olursunuz. Gerçekten e, orada durum bambaşka bir noktaya doğru ilerliyor. Hoşça kalın.